Hayır abi, ben baktım.
Okan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Ya tabii korkudan bak maske taktık. Evet. Çabuk bitirelim.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
İyi, siz efendime gerek yok. Siz nasılsınız?
Tamam. İyiyiz, teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz.
Korona süreci.
Kızım, kızım manikür pedikür yaptırıyor içeride.
Siz de onu mu bekliyorsunuz?
Ben de onu bekliyorum.
Nasıl geçti efendim
Nasıl geçti?
İyiyiz.
karantina dönemi?
Çok güzel geçti. Karantinaya girmeden geçti.
İş güçten dolayı tabii ki.
Çalıştık tabii ki. Televizyonda da işlerimiz vardı. Ondan sonra evet. Bende bir numara yok ya. Boş yere e, bekliyorsunuz.
Peki tatil programı var mı? Tatil planı?
Yok tatil programı. Hayır. Ee, evet.
İstanbul'da geçireceksiniz yaz ayı. Peki.
<laughs> Boş.
Peki e, T V yüz programı da e, kitap saati yapıyordunuz, kitap okuma saati.
<laughs> Ee,
Devamı e, devam edecek mi sonrasında yoksa?
e, devam edecek bir şey değil. Ee, yani şöyle çıkarayım da buraya da şey yapmayayım. Evet. Ee, devam edecek bir şey değil o. Öyle bir küçük uyutma çabasıydı.
Peki YouTube'da Oğuzhan Uğur'un e, bir açıklaması vardı, bilmiyorum takip etme fırsatınız oldu mu?
Evet. Çok seviyorum onu, takip et.
Ali Biçim'den çekiyor. Okan Bey olsun Beyaz Bey'le çalıştıktan sonra hiç önümüzü açamadılar. E, yıllarca onlar, evet onlar, onlar yıllarca devam etti gibi bir açıklaması olmuştu.
Önümüzü açamadılar. <laughs> Yok.
Hiç talk show yapan başka kimse çıkaramadılar diye.
Ben herkesin önünü açtım. Biliyorsunuz yani öyle bir sorunumuz yok. Oğuzhan'ı da çok seviyorum. Onunla da hep bir şeyler yapıyoruz ve yapmak istiyoruz. Ali Biçim'le zaten çalıştık. Sonrasında da hatta kitabı var. Ben de bayağı bir varım o kitapta. Oradan da okuyabilirsiniz. Ee, ben, öyle bir şey yok. Ee, Beyazıt da herhalde o da böyle iyi şeyler yapmıştır değil mi? Olmadı. Burada bu sorudan da bir şey çıkaramadık. Ee, skandal olarak ne yapabiliriz?
Yok estağfurullah.
İşte sosyal mesafeye uymadı filan, öyle yok.
Yok estağfurullah.
Siz sosyal mesafeye uymayan sizsiniz mesela. Tepeme çıktınız, duruyorsunuz burada. Bir yok.
Olabildiğince uzak kalmaya çalışıyoruz aslında ama
Evet, sağ olun ama işte bunu şey, bunu o zaman şey bana vereceksiniz. Ben tutacağım. Siz orada karşıda duracaksınız. Ee, yok, skandal bir şey yok. Ağlamıyorum, gülüyorum. Ah ah ah, vah vah vah, işler de mahvoldu. Hüngür şakırt. Devlet bize sahip çıksın.
Peki sanatçıların tepkisine ne diyorsunuz peki?
Tiyatrocular kötü durumda filan. Öyle bir şeyler söylemiyoruz. Ha?
Sanatçıların tepkisine ne diyorsunuz peki?
geçinemiyoruz diyen.
Tepkisi?
Ee, biz geçinemiyoruz bu dönemde, çok zorlanıyoruz gibi açıklamalar olmuştu. Ee, sosyal medyada da halk isyan etmişti hatta.
Çok çirkin buluyorum. Çok çirkin buluyorum çünkü e, ben tiyatrocuyum, bana sahip çıkın diye aptalca bir şey olmaz. E o zaman Ee, bu dönemde çalışmayan bir sürü meslek grubunu ne yapacağız? Ha? Hizmet sektörünü ne yapacağız? Temizlik işçilerini ne yapacağız mesela? Motor kuryeleri ne yapacağız? Sağlık görevlileri ne olacak? Yani en çok tiyatrocular ve dizide oynayan tiyatrocular ve sinema filmlerinde oynayan oyuncular ağlıyor. Ben de çok çirkin buluyorum. Bu ağlamaları çok çirkin buluyorum. Ağlıyorlar sürekli. Ağlanacak bir şey yok.
Evet.
Hep birlikte bir e, yükün altına girdik. Hep beraber çıkacağız. Nasıl?
Kesinlikle.
Oldu mu?
Aynen. Çok teşekkürler.
Skandal bir şey oldu. O dedi ki açtı ağzını, yumdu gözünü. Ha?
Estağfurullah.
Evet.
Çok teşekkür ederim daha fazla.
Seksle ilgili soru yok mu? Öyle şeyler yapmıyorsunuz değil mi? O...
Geçen sene onları konuşmuştuk zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Değişen bir şey yoksa konuşmaya gerek var mı?
Hayır var. Geri döndüm. Ee, de, muhteşem geri döndüm. Üç erotik filmle karşınızda olacağım.
Hayırlısı olsun diyelim.
Evet.
Merakla bekleyenler vardır eminim.
E, tabii. Çok talibim var.
Peki, çok teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim. Kolaylıklar dileriz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun.